Evet arkadaşlar, videomuzun devamı geldi. Şimdi şuradan hemen soruyu bir şey yapalım. Goril kral yapalım. Hemen bir fruit açalım yani. Aç. Gidelim. Hala açamam. 94 bin istiyor bizden. Şimdi bunu kesersem ne kadar verecek? 1200. Bir 3-4 tane görev yapmalıyım. Hadi çıksınlar. Şunu yenersem ne kadar verecek? 800 goril kral diyelim tekrar. Birazdan respawn olur ya. Hızlı respawn oluyor diye biliyorum. Respawn ol. Hadi. İşimiz gücümüz var. Senin bekleyeceğiz. Oo. Dilenelim mi arkadaşlar? Sesler oyuna çıktı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır hayır, ben yapacağım. Bu da geliyor. Yes be. Ben öldürdüm. Ağla ağla. Temsilime bir şey gelmedi ama. Kara geceler üzerime. Açalım arkadaşlar. Zaten adam da bizi yendi. Ama adama bakın yani. Auralı beni yenmesi biraz normal değil mi? Yani. Açtım arkadaşlar. Ghost! Ya.
Verdik arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar. Kardeş sen beni rahat bırak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Kısa oldu bu sefer. Çünkü o diğer videonun devamıydı.